Mutluluğumu çaldınız. Bir de burada keyif çatıyorsunuz ha. Şimdi olup biteni herkese anlatacağım.
Yani.
Bu iş uzarsa daha çok üzülmez mi peki? Evet ama buna izin vermeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin iki yüz otuz sekizinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, Dilan'a, eğer böyle bir şey yapacak olsaydım anneme bunun ne kadar iyi olduğunu söylemeliydim. Fırat, Hasan ve Azade'ye, şimdi sen benim mutluluğumu çaldın ve sen de burada eğleniyorsun, ben de herkese olanları anlatacağım. Ahmet, bir insan nasıl hem en büyük günahkar hem de en masum olabilir? Dilan, asıl kızdığı şey Kan, beni mi takip ediyorsun? Cavirya'dan Harun'a, sen Yasmin'e aşıksın. Dilan, Baran'a, rüzgarda çok uzun süre durmayın. Sen zaten hastasın. Sabiha Havin'e, eğer bu daha uzun sürerse. Bunun üzerine arkadaşlar Dilan yine Baran'ı dinlemeden ve anlamadan ayrıldı. Baran onu durdurmaya çalışır ama. O halde Baran ile Dilan artık ayrılmamalı diyen arkadaşlar, görüşlerinizi yorum kısmında paylaşın. Öte yandan Fırat, Azade ve Hasan'a, şimdi benim mutluluğumu çaldın, sen de burada eğleniyorsun, diyor. Artık herkese geçmişte olanları anlatacağım. Yani arkadaşlar Fırat'ın onlara her şeyi anlatması mümkün. İnşallah Kudret ve Çihan onu affeder. Burada da umarım Baran ve Dilan'ın arası en kısa zamanda düzelir. Peki arkadaşlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.